yirmi yedinci yılında kapanmayan yara yirmi sekiz Şubat mağduriyet e, ve çözüm önerileri diye, mağduriyet grupları ve evet, sorunları ve çözüm önerileri diye bir çalıştay gerçekleştirdik.
Sorunları ve çözüm.
Çalıştayda bu söylediğimiz konular hemen hemen hepsi yer aldı.
Hı hı.
Memur Sen Konfederasyonu'na ve Başkanı Sayın Ali Yalçın'a da çok çok teşekkür ederiz. Ve biz e, bu, bunu e, S T K'larla, e, siyasilerle de paylaşmaktayız. Bir de yapmış olduğumuz bir başka çalışmamız var. Müsaade edersen onu da, gö- onu da göstermek isteriz.
Lütfen.
Bir böyle bir yirmi sekiz Şubat e, Gönüllüleri Platformu'nun tanıtımı, faaliyetleri ve rapor özeti dediğimiz, az önce size zikrettiğim e, bu e, mağduriyet gruplarını, kurulan komisyonları ve yirmi sekiz Şubat'ın tarihi sürecini de içeren bir özetimiz var.
Hı hı.
Müsaadenizle hemen hemen işte iki sayfa, iki, iki buçuk sayfalık bir şekilde şöyle bir özetimizi de bunu hazırladık.
Hı hı.
Bilgilendirmek amaçlı. Bunları biz S T K'lara, siyasilere takdim ediyoruz ve bu konuda da kamuoyu desteği bekliyoruz.
Hı hı.
Siz de bu kamuoyu desteği konusunda gerçekten çok önemli bir görev ifa ediyorsunuz. Bizi de davet ettiğiniz için size çok müteşekkiriz.
Her zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Her zaman. Her zaman Şerife Hanım.